Herkese iyi akşamlar. Ben Kırık Oyuncular Ali Kemal. Bu bölümde World of Warplanes hakkında birkaç ince detay yakaladım. Size onları aktaracağım. İlk bölümde oyunun genel penceresi hakkında size bilgi vermiştim. İşte sol tarafta kullanıcılar, kullanıcı hesabımız, profilimiz. Sağ tarafta işte deneyim puanlarımız, oyunda savaşta kazandığımız puanlar. Bir de premium üyelikle ilgili paradan bahsetmiştim size. Şimdi oyunda 3 sınıf uçak var. Avcı uçağı, saldırı uçağı ve ağır avcı uçağı diye denilen 3 uçak var. Bende 3 sınıftan da uçak var. Ağır avcı, saldırı sınıfı avcı uçağı. Bu da saldırı uçağı diye geçiyor arkadaşlar. Şimdi ilk bölümde demiştim hemen size hani iyi oyuncu yok, iyi uçak var diye. Evet, bunu zaten oynadıkça anlarsınız. Yani uçağın çok önemli burada. Ben avcı sınıfındaki uçaklarla daha iyi oynayabiliyorum. Manevra kabiliyetleri iyi olduğu için işte diğer oyuncular kimisi ağır bombardımanları tercih ediyor. Daha zevkli geliyor herhalde, bilmiyorum. Kimisi de saldırı sınıfı uçağını tavsiye yani seviyor ama hani bu saldırı sınıfı uçağı ne avcı uçağı ne yani ağır bombardıman, ikisinin tam arasında kalmış bu uçak. Ben çok oynayamadım bunu. Hani tamam, hani illa ki hani uçak alıyorsunuz, hani uçak öldürebiliyorsunuz, bir şeyler yapabiliyorsunuz ama ben hani avcı uçağındaki kadar hani zevk alamadım. Aynı zamanda hani uçak da alamadım. Şimdi hani eks kazandıkça uçaklarınızı, deneyim puanlarınızı upgrade ettiğinizde belli bir süre sonra süre doluyor. İlk başta 5 tane uçak veriyor size. 2 tane de slot veriyor ama işte gördüğünüz gibi bende full doldu. Yuva satın alma kısmı premium üyeliklerle ilgili ben premium üye olmadığım için yuva almadım. Hani uçakları nasıl genişlettim? İşte eski uçakları satarak burada slot açıyorum. O şekilde hani yeni uçakları filoma ekleyebiliyorum. İlk bölümde hani multiplayer oynanıyor mu? Nasıl oynanıyor onu araştıracağım demiştim. Multiplayer oynanıyor arkadaşlar. Oynanıyor. Şurada sol altta tanıdıklar kısmında işte ekip arkadaşlarımızı burada arkadaşlarımızı eklediğimizde grup yaratarak hani savaşa ekip arkadaşlarımızla birlikte savaşa girebiliyoruz. Burada da işte eğitim ya da normal hani işte standart savaş dedim, işte eks kazanma savaşları ya da eğitim savaşı, işte hani oyuna biraz alışmak adına yapabileceğiniz ayarlar var. Buradan serverları değiştirebiliyorsunuz.
Bir de bu şeyde işte hani ilk işte mesela savaşta öldünüz. Hani ilk bölümde demiştim ben size hani çıkmayın, X puanlarınız gidiyor. Evet, çıkmayın. Yeni bir şey fark ettim. O şekilde yaparsanız aynı anda iki tane uçağa X kazanıyorsunuz. Size onu göstereyim. Şu uçakla gireyim savaşa. Yeni aldım o uçağı da. Ben ağır avcı uçaklarla hiç oynayamıyorum. Çok ağır, dediğim gibi manevra kabiliyetleri çok düşük olduğu için kontrol etmesi de zor işin açıkçası. Çünkü hani belli bir knot yavaşa hıza ulaştığı zaman uçak zaten oyunda da diyor size hani uçağın kontrolünü kaybedeceksin, hızını arttır diye. Şimdi bakalım, eğer burada ölürsem oyunda size göstereceğim. Bir iki bir şey var, onları da göstereyim. Şu an bir kişi eksiği izleyecektim. Şu an sayılar eşit.
İyi avlar.
Yani mümkün olunca yüksekten aşağıya doğru dalma yapın. Savaşta saldırı olarak bayağı etkili oluyor. Bir arkadaşı gördüm şimdi mesela. Hedef olarak kendimi seçebilirim. Arkadan biri daha geliyor. Bu uçağın manevrası çok iyi arkadaşlar. Tam bir avcı uçağı.
Hedef vuruldu. Silahlar aşırı ısındı.
Silahlar ısınınca
Atış hızımız düştü. Karargahımız yok edildi. Uçak savarlar isabetlerini kaybetti. Silahlar aşırı ısındı. Atış hızımız düştü.
o uçak benim, o uçak benim.
İlk düşman yok edildi.
Burada bir uçak daha var, gideyim ona da Bu da ağır bombardıman uçağıymış. Bunların canları bayağı yüksek oluyor.
Hedef vuruldu.
O onu da bana verdi. Güzel.
Hedef vuruldu. Silahlar aşırı ısındı. Motorlarımız düştü.
Silahlar ısındığı için belli bir süre sonra ateş şansımız kayboluyor. İyice soğumasını bekleyelim. Bu arada iki tane uçak almışım. Güzel. Güzelce bir puan geliyor burada. Uçak çok önemli arkadaşlar. Hani hangi uçakla iyi oynayabileceğinizi belirlemesi çok önemli. Ben avcı uçakları çok iyi oynuyorum. Şöyle biraz yükseğe çıkalım. Şurada arkadaşlar diğer arkadaşlar sıkıştırmışlar. Ben gideyim onlara yardım edeyim. Onlara bakayım onlar. Sonra kalsın. Gitgide hızlanmaya başladı.
Motor aşırı ısındı. Güçlendirici açılamıyor.
Arkadaş bu nedir be? Kendi Arkadaşımla çarpıştım ya.
Uçak yok edildi. Zafer bizim.
Yani ulan tam da savaşın sonunda öldük ya. Neyse. Bir kere daha savaşa girelim. Bakalım neyi upgrade edebileceğiz. İyi, motor gücünü upgrade edemiyoruz. 750 deneyim puanı upgrade ediliyormuş. Bende 475 var. Ben bir daha gireyim. List olalım. Burada arkadaşlar uçaklarınız, kendi uçağınızla rakip uçaklar arasında kıyaslama yapabiliyorsunuz. Yani ben bu uçağa göre iyiymişim. Bu uçağa göre hava hızım ve ateş gücüm eksikmiş. Ama daha motorumu upgrade edemedim. Bu arada Türkler de girmiş oyuna. Güzel. Bu ağır bombardıman uçağı olduğu için tabii bunlar mantıken bayağı bir az oluyor şeyimiz, özelliklerimiz.
İyi avlar.
Sağ taraftan takip edin arkadaşlar. Çoğunluk nereye gidiyorsa siz de oraya gidin. En azından kolay hedef olmazsınız. Biraz da dediğim gibi hani yukarıdan aşağıya doğru dalış yaparsanız uçağınız hem çok hızlı oluyor, hem kolay kolay hedef olmaktan çıkıyor, hem de sağlığa da nedense etki oluyor. Yani o daha mantığını kavrayamadım ama herhalde hızdan dolayı diyebilirim. Şurada altında bir uçak var.
Aşırı pike açısı. Hedef vuruldu. İlk düşman yok edildi. Düşman karargahı yok edildi. Düşman uçak savarı isabetini kaybetti.
Hop ben de.
İsabet. İkinci düşman yok edildi.
Bir düşman yok ettik. O arkadan geliyor iki kişi.
Hedef vuruldu. Motor hasar gördü, güçlendiremiyorum. Motor aşırı ısındı, güçlendirici açılamıyor. Karargahımız yok edildi. Dost uçak savarlar isabetlerini kaybetti. Uçak yok edildi.
Şimdi arkadaşlar mesela savaş içerisinde öldünüz. Savaştan çıkarsanız eğer ekstra puan, yani X puanı kaybediyorsunuz ama bu şekilde hangara geri dön deyip okey diyorsunuz. Şu an bu savaştasınız. Bakın size onu göstereyim. Bakın. Şu an bu uçağın savaşta. Size bu uçaktan X puanı gelecek. Yani bu sayede başka bir uçakla savaşa girip tekrar aynı anda iki uçağa X alabiliyorsunuz. Yani hem zamanla tasarruf etmiş oluyorsunuz hem de aynı anda uçaktan, yani iki uçaktan X kazanmış oluyorsunuz. Gene mi liman bölümü ya? Grafikleri oyunun çok güzel. Hani bayağı bir gerçekçi yapmışlar. Zaten ilk bölümde demiştim o 3D MMO diye geçiyor. Masraftan kaçınmamışlar. Bir de mesela hani sistem o uçakları, yani denk uçakları birbirine oyuna sokuyor. O da tabii bir şey, yani bir yerde artı avantaj. Bakalım Türk var mı yazalım. Sanırım Türk yok ya da kimse görmedi.
İyi avlar.
Bu da saldırı sınıfı bir uçak. Aynı zamanda bomba özelliği de var. Hani bir ağır bombardıman bombası da alabiliyor anasını. Ekstradan X puanı getirir. Hani takmakta yarar var. Dönüşlerde falan bakın mesela şu bulutları çok iyi yapmışlar. Ben şu abilerle beraber takılayım da. Ağır bombardıman uçakları yüksek motora sahip olduğu için yani bayağı bir yükseğe çıkabiliyorlar.
Uçağın kontrolünü kaybediyorsun. Hızını artır.
Karargahımız yok edildi. Dost uçak savarlar isabetlerini kaybetti. Aşırı pike açısı. Hedef vuruldu. Kritik isabet. Düşman karargahı yok edildi. Düşman uçak savarı isabetini kaybetti.
Bir ağır bombardıman uçağı aldık.
Hedef vuruldu.
Bu da saldırı sınıfında uçan bir uçak.
Aşırı pike açısı. Motor aşırı ısındı. Güçlendirici açılamıyor. Kritik isabet. İlk düşman yok edildi.
Önceki ağır bombardıman uçak. Güzel uçak sayısı olarak şey gösteriyor.
Hedef vuruldu. Aşırı pike açısı. Motor aşırı ısındı. Güçlendirici açılamıyor.
Çok sinir bozucu bir şey ya.
Uçağın kontrolünü kaybediyorsun. Hızını artır. Pilot yaralandı. Uçak kontrolü azaldı. Motor aşırı ısındı. Güçlendirici açılamıyor.
Ah be. Arkadaki şimdi bayağı bir işe yarıyor.
Aşırı pike açısı. Uçağın kontrolünü kaybediyorsun. Hızını artır. Son düşman uçağı. Motor aşırı ısındı. Güçlendirici açılamıyor.
Böylelikle bu savaşı da kazanmış olduk.
Kazandık.
Oo, 1112 X geldi. Güzel. Bakalım bu uçağın nelerini upgrade edebileceğiz. Mesela bakın şimdi hemen bakın burada değerler değişti. 1520 oldu. Bunda 400 küsür vardı. 868 oldu. Görün bundaki hani savaşta kazanmış. Buradan da X gelmiş aynı sayede. Bunu anlatmaya çalışıyordum. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bizi dinleme ve izlemeyi takip edin. İyi seyirler.